Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün görmüş olduğunuz gibi Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Üçüncü gündeydik arkadaşlar en son. Hadi bakalım oyuna başlayalım ve oyunun nasıl geçeceğini görelim. Bakalım. Oyunumuz güzel bir oyun arkadaşlar. Yalan yok. Arkadaşlar bizim dikkat edeceğimiz yerler şurası. Ve arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz lazım bu üçüncü gecede. Çünkü kurt arkadaşlar galiba saldıracak. Şimdi yalan yok. Çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bu kurda sürekli buradan bakmamız lazım. Abi biraz bekleyelim ya. Bir şansımızı deneyelim bire kadar. Belki şansımız yaver gider, saldırmazlar. Sanmıyorum saldırırlar da. Arkadaşlar enerjiyi ne kadar koruyabileceğiz o kadar kârdır bizim için. Biri dam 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 ediyor ya. Arkadaşlar. Al bak hemen çıkış yaptı. Bir bakmayayım ha bak, tamam bakmayayım hiç. O var ya, tilkiye çok hoş gidiyorum ya. Tilki midir kurt mudur? Neye benzedi bilmediğim yaratık. Bak bak bak. Artist ya. Buna bakmazsak sık-, sıkıntı olur ya. Bu delileniyor bir anda. Freddy de aynı. Bu ikisi çok tehlikeli yani. Bir anda saldırabiliyorlar. Saldırabildiklerinden dolayı. O yüzden dikkatli bir şekilde oynayacağız. Acaba bu dakika hesabından mı saat oluyor onu anlayamadım yani. Şimdi bakacağız. Abi sanki dakikalar da geçmiyor. Ha, saat bir oldu, güzel. Çok fazla enerji harcadık bu arada. Bayağı bir enerji harcadık. Harcamamız da lazım. Harcamazsak ölüyoruz. Hele şu yaratık yok mu? Bu var ya başımıza bela. Abi dikkatli oynamamız lazım. Bak yalan yok. Ölmek de istemiyorum. Bekleyeceğiz. Na na. Bekliyoruz hala. Kapat kapat kapat. Kapatalım orayı, kapatalım. Sakat orası. Gitti mi? İyi gitti. Çok çabuk gitti. Güzel oldu bizim için. Hala orada o tilki denen şey. Tamam, burada da kimse yok. Devam. Hı hı hı.
yetmiş altı. İyi bir enerji. Güzel bir enerji. yetmiş beş. O da iyi. Abi sürekli bakar olmamız lazım. Bu tilki var ya, tehlike. Bildiğin tehlike baba. Yapacak bir şey yok. Ora bak. Ora bak. Az da bura bak. Az da sonra bak. Abi saat iki oldu. Vallahi iyi gidiyoruz la. Va- iyi iyi değil mi? İyi iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz hem de ha. Belki oyunu bitirebiliriz bu sayede ya. Saldırmıyor. Dikkatli, full pür dikkat oynuyoruz arkadaşlar. Şu an orada. altmış dokuz. İyi. Abi oradaymış orada. Tam orada orada. Freddy. Abi dikkatli olman lazım çünkü atağa geçecek gibi geliyor. Şu an enerjimiz çok. Abi duramıyorum ki. Abi şu, şu var ya, paranoya gitti. Saldır saldırsın. Çık orada. O orada. Çık orada. O orada. Bu orada. Çık orada. O orada. Bu orada. Chica git artık. Chica gider misin? Ha gitti. İyi saat. İyi iyi iyi. Kurtaracak gibi gözüküyoruz. Abi bu da saldır, saldırsın artık ya. Saldırmıyor da ha. Full enerjimi bitiriyor. Bay bay. Ha, oraya dikkat etmem gerek yok. Orada hala. Oraya bakmama gerek yok artık ya. Bak. Orada durumdayken bakmama gerek yok. Çünkü orası kapalı ya. Kapan be.
Abi gitmiyor da ya. Abi gitmeyecek anlaşılan oradan. Orada duracak. dört oldu. Gitsene birader. Enerji karşılamıyorsun, git. Orada hala. Gitme, tamam, orada dur. Dur orada dur. Dur. Enerji bitene kadar orada dur. Tamam mı? Ye bitir enerjimi. Durma. Hala orada. Hala orada. Abi, abi çok durdu orada. Gitmesi lazım artık yani. Olmaz ki böyle. Hala orada ha. Enerji zaten bitecek oğlum. Enerji bitecek. Abi sinirlendim yani. Aa gitti. Aa gitti. Ah. Oh rahatladım. Abi çok durdu orada. Evet. Tamam geldi. Tamamdır. Gitti. Tamam şu anda iyiyiz. Al işte öldük. Mahvettiniz ortalığı. Gitti vallahi öldük. Hadi altı ol. Hadi gözünü seveyim altı ol ya. altı oluverdi. Öldük biz bu arada. Öldük. Şimdi Chica saldıracak. Hadi altı. Lütfen altı ol ya. Oh! Kurtulduk. Kurtulduk. Woo!
Kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk. Ay, iyiydi be. İyiydi. Kurtulduk. Evet arkadaşlar, dördüncü gecedeyiz. Arkadaşlar bu gece biraz sakin olacağız arkadaşlar. Dur ben şu kamerayı bir ayarlayayım önce. Şurası önemli. Arkadaşlar bir kural koydum. Yani on saniye koyacağım. Ondan sonra açacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açalım bakalım. bir, bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açalım bakalım bir. Tamam, her taraf gene sakin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop. Açık. Tamam, her taraf sakin. Abi birden sonra başlıyor ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi dikkatli olmamız lazım. Abi durmadan sesler geliyor. Tüm şeyleri mahvettik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Chica git başımdan. Sen de git başımdan. Bu da saldıracak gibi ya. Abi tüm taktiğini mahvettiler. Tüm taktiği <laughs> mahvettiler abi. Ama iyi, iyi enerji topladık ha. dört tane. Şimdi bir, bir kere güldü. İki kere güldü. Abi dikkatli olun bak. Bir kere güldü. Hı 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 diyor. Hı hı. Bir. İki. İki kere güldü. Tamam. Sabır. Sabır edeceğiz. Bir kulağımız Freddy'de. Abi hayaklandı.
Sabır edeceğiz, sabredeceğiz. Abi şu an pür dikkatim. Bir kulağım Freddy'de. Kulaklar ayrıyetten ayak seslerinde. Gözler kameralarda. Bonnie miydi bu? Neydi? Kapat. Kulak var orada, görüyorsunuz değil mi? Belki saldırır da. O sırada kurtuluruz. Ha, gitmiş. elli altı. Freddy'yi bekliyoruz arkadaşlar yine. Abi dikkatli olmamız lazım. Pür dikkatiz şu an. Full oyuna fokuslandım. Şu oyun bir bitse de bir rahatlasam. Hadi be. Hadi. Freddy de gülmüyor. Abi çok enerji harcamak istemiyorum bu arada ya. Bak. Bakmam artık oraya. Hadi şu dört olsa da bir atlasam ya. Orada hala tavşan var. Tavşan var orada hala. Kapat. İyi saldırıyor. Dur. Dur saldırsın o. Zaten kapalıydı. Enerji mi yiyecek bak. Enerji mi yiyecek? Tamam, kimselikler yok. Devam.
Abi kulağımız Freddy'de. Abi dur, beş olursa ver direkt kapatırım kapıları ha. Bu enerjiyi direkt oyunu bitiririm. bir iki iki oldu. Hadi beş olsun da direkt kapatayım ya bu enerjiyle. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Açacağım mecbur. bir iki. Kapat ya. Ha. Abi aç tutacağım ya, yalan yok. Kapat. Bonnie saldırıyor. Bonnie miydi? Galiba Bonnie, galiba. Aa! Yandık. Vallahi yandık. Abi bir an enerji bitti la. Abi şu an var ya. Bittik. Söylüyorum, bittik. Bittik, bittik. Bittik, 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 bittik. Bittik şu an biz bittik. Şu an biz bittik. Bittik abi. Hadi be. Hadi be, alalım şunu. Al. Şu an bittik. Şu an ölüm bekliyoruz artık. Vallahi ne yapacaklarsa yapsınlar artık. Artık korkmuyorum. Ya ben ben farkına vardım. Ben farkına vardım ki yani beni ümit... Aa! Aa! Çok güzel. Beşinci geceye geçtik.
Vay be. Güzel videoydu be. Evet arkadaşlar, güzel video oldu. Ee, beşinci geceye final bölümünde geçeyim arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun oldu. Ondan kaynaklı arkadaşlar. Yani zaten beşinci gece çok zor olacağı için. Yani bunu finale saklamak istedim. İşte neyse arkadaşlar, ben artık kapanışa geçeyim. Evet arkadaşlar, böyle videonun hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay.